Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu, sizlerle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz ve efsane bir datapack buldum. Biz Diamond bulmaya çalışacağız. Yanımda Yusuf ve Miran var. Server Bakü aldık bu arada, rahat oynasın diye. Azerbaycan'da kardeşlerimizi seviyoruz, bunu baştan söyleyeyim. Duyar kasmıyorum ha, baştan diyeyim bak. Azerbaycan'da Miran var diye sadece. Neyse, şimdi size efsane bir şey söyleyeceğim. Biz her damage aldığımızda birbirimize ışınlanacağız. Yer değiştireceğiz. Ve bu şekilde Diamond bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım başarabileceğiz mi bu enayilerle. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Size efsane bir haberim var.
Selamünaleyküm.
Oh!
Dur bir dakika, yerinizde bir dursanız Allah için.
Ah! Bir şey ben nasıl buraya geldim?
Ben nasıl buraya geldim?
Ben nasıl buraya geldim?
Şimdi ben bir datapack yükledim, tamam mı? Ama çok sıkıntılı bir datapack.
Bana içi.
Ya hayır dur.
Adam bir süper kahraman işi yapıyor. Yer değişiyorsunuz ya.
Bir daha yapacağım.
Ne?
Allah! Lan gene
Oğlum
Lan ne oluyor?
değiştim.
sakin bak, sakin.
Ben abi iniş yapamıyorum.
Arkadaşlar size göstermek istediğim şey bu.
Abi dur, ne oluyor?
Biz herhangi bir yerden atladığımızda veyahut da hasar aldığımızda birbirimizle yer değişeceğiz. O yüzden ben diyorum ki Diamond'ı bulan kazanır. Bence biraz yemek toplayalım. Hemen inelim madene, gidelim Diamond bulalım. Değil mi? Nasıl fikir?
Tamam. Başlıyorum o zaman.
Güzel fikir. Herkes birbirinin rakibi ise crafting'ini hızladım.
Herkes birbirinin rakibi değil.
Aha! <laughs> Çok güzel. Hayır.
Herkes birbirinin rakibi değil, hayır.
Ya.
Aa, ne oldu?
Odun kıramıyorum. Alo.
Vurmayın oğlum birbirinize, vurmayın, vurmayın, vurmayın.
Şimdi değil, şimdi değil. Yapmayın. Vallahi bak ne olur iki video çekeceğiz. Yapmayın. 2 saattir video çekeceğiz.
Ya! Tamam, geri geldim.
<laughs> Yerine gönderdim.
<laughs> Geri geldim, sıkıntı yok.
Gobu abi yerine gönderdim bu arada.
Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim benim. Ağzını burnunu kıracağım şimdi ya. Allah Allah ya.
<laughs>
Bir odun alacağız. Odun da aldırtmıyorlar ya. Yeter, madendeyim oğlum ya.
Allah!
Yeter lan. Aha!
Ben
Ya okçuya kim değdi okçu? <chuckles> Ya okçu beni kovalıyor. <chuckles> Durun lan.
Aa, ölüyorum.
<unintelligible>
Ne
Dur. Lütfen hasar yeme.
öleceğim.
Aa! Hayır.
Allah çarpsın öleceğim.
Hayır. Ölüyorum.
Öleceğim, ben de öleceğim, ben de öleceğim.
ben de öleceğim, ben de öleceğim.
Abi koş.
Hasar almayın, hasar almayın abi.
Şöyle yapsam.
Bismillah. Oh!
Yapmayın, yapmayın.
Kurtuldum.
Hayır oğlum, vurmayın yeter. Ne olur.
Lütfen hasar almayın. Lütfen.
Tamam bak, ölmeyelim tamam mı? Lütfen ölmeyelim.
Bak hasar almayın.
Cidden sıkıntı olacak bize.
Hasar alan <chuckles> pardon.
Hocam hop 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 hop.
<chuckles> Pardon, pardon.
Hocam yavaş, ne oluyor ya? Sakin.
Hızınız 120 Miran.
Bana bir yemek bulun.
Ve bana da yemek lazım, bana da yemek lazım.
Bana da yemek lazım. Şunları çalayım da.
Allah aşkına durun.
Bize de ver ya.
Ne bize de ver. Yok ki oğlum.
Abi çalayım diyorsun. Ya abi ya adam.
Neyi çaldım? 3 tane ekmek bulmuşum.
Yemek.
Neyi çalayım?
Bir tane versene abi, ölüyorum. Ölmeyelim yani.
Al. Verdim bak.
Eyvallah.
Ben gidiyorum artık arkadaşlar.
Bu oyun yalancı ha. Ya.
Abi yer değişti.
<laughs> Enayinin birinden <laughs> taş çaldım.
Kim zıplayarak indi oradan? Benden çaldın abi. Crafting table'ım da orada kaldı.
Harbi mi? Onu da çalayım dur. Nerede o?
Lütfen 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 şunları alıp hemen gitmek istiyorum.
Çaldım onu da.
Hayır hasar yemeyin.
Neyse buradan bir enayinin crafting'ini aldım.
Oğlum.
O benim de enayi deme.
Enayi deme, lazım olur enayi. Ha ne oldu?
Aynen.
Enayi. Ha.
He ne oldu? He.
Kim bana enayi dedi?
Oha!
Kim bana enayi dedi?
Ben öldüm.
Lavda ölürüm.
Ben de öldüm.
Ya oğlum Allah için lan bir yerinizde durun ne olur lan.
Dedim ama abi enayi demeyin diye. İhtiyacın olur dedim. Dedim bak.
Oğlum benim eşyalarımın hepsi gitti lan.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum. Beni bir salın ne olur, beni bir salın.
İtemlerim nerede?
Benim itemlerim de gitti.
Allah!
Oğlum.
Yeter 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 yeter. Ne olur yeter yeter.
Kim inventory söylesene.
Bak Gob abi sen de gel.
Game Keep Inventory True yaptım.
Ya dur dur.
Adamsın abi, ben gideyim itemlerimi alayım.
Ne? Ne item oğlum, yandı hepsi.
Yanmamıştır ya abi.
Oha. Takımın mı çek?
Arkadaşlar size kolay gelsin.
Nasıl ya?
Ben demir buldum.
Bana da katsana, bana da katsana.
Tamam alacağım ne?
Ben demir buldum.
Sen demir madeni buldun. Herhal.
Hayır, direkt demir buldum. Demirleri aldım ve takım yaptım. Köye bakmadınız değil mi siz enayiler?
Takım mı oldular abi?
Siz köye bakmadınız değil mi enayiler?
Hayır.
Aa, ne oldu?
Hayır.
Ama enayi deme lazım olur. Aa bir tane
Ben baktım.
Enayi deme lazım olur.
kazma. Oha! Arkadan kazma buldum ben.
Şimdi biz 1.16'dayız değil mi? Aşağıya kazacağım ben direkt. Hiç uğraşmayacağım. Ben Diamond'ı bulacağım kardeşim. Diamond'ı bulan bence söylemesin. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
<chuckles>
Ha öyle olacaksa abi olmaz yani.
Nasıl öyle olacak olmaz?
Ya!
Oğlum ben nereye geldim? Ya ben nereye geldim?
<laughs>
Aa, demirleri çal. Demirleri
Lan
Hayır hayır,
çordum.
demir.
onlar benim
<chuckles>
Çordum demirleri.
Onlar benim demirim.
<laughs> Vallahi çordum demirleri.
Neyse fırınları sal.
Bütün demirleri aldım.
Ya!
<laughs> Yusuf görüşürüz kardeşim.
<laughs> Ya arkadaşlar böyle sıkıntılar. Lan ne oldu? Ha tamam.
Ha ne oldu?
Tamam, sıkıntı yok. Ben devam ediyorum.
<chuckles> Ne oldu?
Şey.
Neredeyim ben? Neredeyim ben?
Bende bir sıkıntı oldu da.
Allah!
Allah!
Kim civcivlerin yanındaydı?
Ben değil.
Birisi iskeletin yanına gitti, kim o bilmiyorum.
Lan ne oluyor?
Şey.
<chuckles>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Artık yeter. Hasar almayın lütfen, ne olur yalvarırım bak.
Abi almıyorum bak. Ben full ışınlanıyorum. Yusuf.
Yalandan kim ölmüş?
Yusuf dur kardeşim.
Yalandan kim ölmüş harbiden Miran?
Ben mi arıyorum?
Lütfen yapmayın bak. Lütfen yalvarırım size, artık şu diamond'ı
Şöyle birisi geçsin
Ya bak ben
bulalım.
de ben düzeleyim.
yapmadım.
Heh, tamam.
Ne olur diamond'ı bulalım.
Dümdüz yolda koşuyordum.
Yalvarırım.
Abi benim demirlerim nerede ya?
Ben de <laughs>
Ya hayır yeter artık ya yeter ya yeter yeter.
Ölmem lazım benim abi. Dur kendimi öldüreceğim.
<chuckles> Ne ölmesi oğlum?
Ölmeyi bayılmak mı sandın
Ölmezsem olmaz.
Hatta öldür kendini.
ya?
Boynunu kırıp bana ne?
Kill çekeyim mi sana?
<chuckles>
Abi çekersen.
Kit çeksene abi ona. Hepimiz ölüyoruz değil mi?
Kill çekim var beni ister misiniz?
Yok abi istemem.
Arkadaşlar bakın yeter ne olur. Bak şu diamond'ı bulayım ne olur artık. Yeter.
Bulamayacaksın.
Nasıl bulamayacağım ya?
Ay nereye geliyorum?
Nasıl bulamayacağım?
Ya kim civcivlerin yanında ya?
Yeter artık ya. Hasar almasak mı artık arkadaşlar? Yeter ya. Bir diamond bulacağız alt üstü.
<chuckles> Ya senin yere
Heh öldüm.
Uğraştığımız şeylere bak.
düştüğün yere ya.
<laughs> Ne oldu lan, sen de mi öldün?
Oo. Hayır abi.
Ne oldu o zaman?
Madene girmiştim. Yere atladı manyak.
Nasıl ya?
<laughs> Manyak ihtiyacım var.
Dışarı çık.
E ne olacak şimdi?
Ben hasar almadan nasıl madene gideceğim?
Ya hayır yeter.
Usta ne oldu usta?
Abi iskeleton vuruyor.
Anko abi madenine geldim.
İskeleton vuruyor. Allah!
<chuckles> Oo.
Hocam selamünaleyküm.
Selamun aleyküm maden.
Bir daha hasar alsanız da ne olur, bir daha hasar alın hadi.
Ya.
Yer mi?
Yerme Anadolu çocuğu.
Yer mi arkadaşlar?
Oo ben burada madene geldim.
Oğlum burada bir sürü şey var ya.
Tamam ben madene devam edeyim. Gobu abinin demir kazmam var zaten benim.
Ben boğuluyorum.
Of. Lan! Lan!
Ya abi ne yaptınız ya?
<chuckles> Ben yapmadım ama.
Bir sıkıntı oldu galiba.
Ağlayın.
Hayır demir kazıyorum.
<laughs> Ya yeter artık ya. Hasar almayın artık.
Bırakın bir ya. Abi zombiler vuruyor ne yapayım?
La git öyle o zaman. Allah Allah, benim canım bir burada hasarım diye şey yapmıyor, uğraşıyorum.
Ben de madendeyim abi.
Lan!
<laughs>
Lan.
Lan! Ne oldu?
Tamam
Çok güzel bir şey
Neyse.
ben devam edelim.
oldu.
Bana 3 tane versene demir ne olur.
Tamam bir dakika arkadaşlar, işbirliği yapalım, diamond bulalım.
Oğlum.
Ne olur lütfen bak, yalvarıyorum size.
Tamam.
Lütfen.
3 tane demir versene Yusuf.
Abi işbirliği yapıyoruz.
Kimse hasar almasın, tamam mı?
Al al.
2 tane.
Kimse hasar almasın artık. Diamond bulalım.
Eyvallah. Geri koş.
Kaçın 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 lütfen kaçın, şu diamond'ı bulalım. Canım az zaten, öleceğim ya. Vallahi öleceğim ya.
Abi vurdu.
Neyse neyse yer değiştik Yusuf'la o de fırın.
Vurdu. Tamam iyi tamam.
Tamam bak lütfen kimse artık hasar almasın. Bak lütfen.
Evet bak ben almam şu an. Ben arkada safe'teyim.
Ben de almam bak, ben de almam. Ben çok güzel bir yerdeyim şu anda.
Ya alırsan?
Almam almam, ben hasar
Ya alırsan?
Ya tutarsa?
almam. Ben öyle bir yerdeyim ki bak hani gerçekten az bir şey kaldı.
Abi creeper!
Hayır hayır sakın.
Ya tutarsa?
Bırak beni!
Lütfen lütfen.
Kapana sıkıştım.
Lütfen, nasıl kapana sıkıştın? Şeyin yok mu o kadar?
Allah!
Oh.
Lan ne oldu ya? Ben nereye geldim?
Oo, Gobu abi cennet varmış burada.
Ne cennetine? Yanlış yerdesin.
Cennet cennet.
Cennet hangi cennet?
Yok abi 11. katta.
Ha, cennet mahallesi. Ne oldu?
Ha, espriye bak abi.
Arkadaşlar ben ölüyorum.
Allah'ım sabır ver.
Abi.
<chuckles>
Eşyalarım geldi.
Ya salın da.
Teşekkür ederim.
Abi köye geldim.
Ya of.
Hayır. Vur zombi vur bana vur.
Heh.
Heh tamam.
Arkadaşlar yeter da yeter da.
Ya yapma şunu bilerek yapma. Bak ben hasar alacağım. Heh, git.
Abi ben köye niye gidiyorum?
Çünkü senin zombi Allah kim?
Nasıl köyünü? Ya yeter artık ya. Köylü bu. Aa, zombi vurdu bana.
Bana da vuruyor.
Vurmasın.
Tamam.
Bilerek ölüyor bak görüyor musun Yusuf'u? Bilerek yapıyor.
Ya oğlum ben köyde durmak istemiyorum bırak.
Bilerek yapıyorsun sen.
Ya oğlum yeter lan.
<laughs>
Yeter.
Sen bittin. Seni bulacağım.
Tamam demir ama
Seni ölüm
Ben buradayım.
elmas vuracağım.
notlarına yazdım.
Hayır!
Eyvallah. A. <chuckles>
Biri öldü.
Ya.
Ne oldu?
Ha ne oldu? Hepimiz de köydeyiz artık. Hadi geçmiş olsun. Hocam. Ben kaçıyorum hocam. Ya oğlum siz de diamond bulamayacağız mı biz ya? Allah Allah. Yeter. Aa, öldürdüler bir de. Ya.
Allah Gobu abi geldi.
Ya oğlum yeter yeter yeter. Ne olur ne olur durun durun. Yerine dur.
<laughs>
Yerine dur. Yerine dur. Yerine dur. Allah rızası için. Yerinizde durun. Şuraya bir gelsinize ne olur. Bir anlaşma sözleşme yapalım.
Ben gidiyorum.
Bir anlaşma sözleşme yapalım. Gelin buraya.
Hadi şunun o tarafında anlaşma.
Hadi. Bakın şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bak kardeşim.
Bakın şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
O hareket öyle değil. <chuckles>
Allah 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 Allah.
Abi tepene bak hop. Hop buradayım, hop buradayım, hop buradayım. Hop buradayım.
Ya ne yaşıyorsunuz oğlum siz, yeter ya.
Hop. Hop.
Ya arkadaşlar bunlarla ben diamond nasıl alacağım ya?
Hop. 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 Hop.
<chuckles>
Hop.
Bir şey diyeceğim. Ben videoyu bitiriyorum.
Zombinin de beyni yandı.
Niye abi?
Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben zaten hile hurdayla demir seti almıştım.
Ne?
Aa öldüm.
Ne?
Ne?
Evet arkadaşlar
He, öyle de ölürsün.
Sen.
video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha devamının gelmesini
Sus artık.
istiyorsanız iyi bakmanız dileğiyle. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sağlıcakla kalın dostlar. Bay bay.